Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight ikiye kalın challenge'lar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar burada iki üç gündür video gelmiyor. Hastaydım, neyse. Ee, bugün bugün challenge'ımız bölgesel kılıç ile widow ve korumalarını yenmeye çalışacağız. Başka hiçbir zırhımız yok. Şöyle hemen göstereyim. Hiçbir şeyimiz yok. Hepsi. Abi bir saniye, testere almışız. Bir saniye, büyüyü hemen çekeyim, ben geleyim. Evet arkadaşlar, ben büyüyü kapattım. Şimdi hiçbir büyümüz olmadan Wasp ve korumalarını yenmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Hiçbir zırhımız, hiçbir setimiz yok. Hadi oynayalım. Round bir. Ama direkt başladın kardeşim, öyle olmaz ki. Ama mesela ben böyle bir hareket yapayım, sonra da şöyle. Aa, az önce daha güzel oynuyordum. Hmm, ne diye. Hop. İçinden geçtik. Arkadaşlar bu arada şeyi söyleyin, artık videoları şey yapayım mı? Mesela neydi onun ismi? Videolarda artık hiç konuşmayayım. Sadece arkada şarkı olsun. Yapalım böyle bir şey. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ölme, öl lan. Evet, harbiden geberttik. Mükemmel arkadaşlar, bir saniye bekleyin. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bu kimmiş ya? Ağzını burnunu dağıtırız ha ona göre. Tamam, şimdi buna biz nane yediririz. Gel koçu, ne yapıyorsun lan sen, sen hayırdır oğlum. Tek yedi lan bu, ezikmiş. Bu arada arkadaşlar bölgesel kılıca puanım on üzerinden on yerine harbiden güçlü bir kılıç. Ulan bir saniye be, istediğim vuruşu yapamıyorum. Ne oldu şimdi, ağzını burnunu dağıtırım ben senin. Daha az konuşacağım.
İçinden geçtik. Devam ki arkadaşlar. Ee, bu arada ben artık adamı öldürdükten sonra videoyu keseyim diye adama başlayınca videoyu devam ettireyim. Round bir. Şu vuruşu artık yapmak istiyorum. Ben yapabiliyorum ama hasar veremiyorum. Ne diye? Neden yani? Hayır. Tam boş yapmayacağım. Geberttik. Harbiden mükemmel. O hareketi yapacağım hacı. Kurtuluşu yok. Yapacağım. Ne olursa olsun yapacağım. Ulan yapacağım. Seni öldürmeyeceğim. Seni o hareketi sana yapacağım. Ölme. Tamam adamsın. Onu yapacağım hacı. Bu olay imkansız yani onu yapmadan. Onu yapmadan ben bu adamı öldürmüyorum. Tabii önümden çekilirse öldürmeyeceğim. Ne oldu? İşte budur. Devam ki. Adamın ismi ayı. Niye ayısın lan sen? Var ya perfect yani o kadar diyeyim. Kaç saniye sürdü lan? beş saniye sürdü. İşte ben proluk diye buna derim ya. Şu vuruş yapar mıyım? Öyle vuruş yok mu? Varmış. Ağzına vurdum. Tek attım yine perfect. Yuh ya ama. Arkadaşlar bu arada modlar artık imkansıza geldi. Hemen devam edelim. Puma ile savaşıyoruz. Vuramadım neyse. Yapacak bir şey yok. Yok ettik. Oha. Oha. Tılsımlarım hadi yaparsınız. Oha. Kaybettik. Vallahi çok güçlüymüş. Ama ne yedireceğiz arkadaşlar. Yuppi. Geber lan. Tamam ağzına kırdık arkadaşlar. Birazcık tekme atalım en iyisi.
Ve son en sevdiğim tekme olan yerden tekme diyecektim, yapamadım. Neyse. Gel bakalım buraya widow. Widow bir roundunu perfect kazanırım. Bence yaparım. İnşallah. Direkt atağa geçiyorum bak. Tak tak tak. Hasar yememek için diyecektim. Ya ben şu an hiç canım gitmedi. Bir de o, o minik hasarı da blokladım ya. Benim canım sıfır artı sıfır gitti. Ee niye? Tamam gitti canım, okey. Şu an sayıyorum perfect olmadığını. Ulan var ya bir vursam ağzım burnunu da alacak. Ne oldu, vuramadım mı? Al bunu. Al da bunu. İçinden geçtik. Tamam. Ee, yok ederiz de sıkıntı yok. Aha çok pis vurdu. Al kafana bir tane. Lan ne yapıyorsun? Oha. Çok güçlü. Ne yapacağız? Öleceğiz. Hayır, asla kaybetmeyeceğim. Al lan bunu. Al bunu da. Ne oldu, ağzını kırıyorum kardeşim, çok pis vurdun. Ya ama oha silahım gitti. Ben silah, ondan amacım silahla oynamak lan. Ben şimdi ne yapacağım? Ya ben şimdi tekme atarak seni nasıl döveyim? Tekme at, tekme de atamıyorum yani. O kadar güçlü. Allah Allah. Oğlum bir dur ya. Oha. Arkadaşlar bir şey diyeyim size, ben bunun işini bitiririm. İstersem yüz round oynayayım, ben bunun işini bitiririm. Yani beni sinirlendirmesin. Al şunu da ya. Bunu da alsın. Ne oldu? Perfect. İşte bu be. E, bir saniye dur dur dur. Bir saniye arkadaşlar. Devam ki. Gel lan buraya. Ne oldu, ağzını vuruyorum. Oha can topluyor, öyle bir şey yok, o hile ben de yaparım. Bana ne abi? Sen niye yapıyorsun? Ya bu iş burada biter. Bu bir. Bu da iki.
Ulan videoda da kazanıyorum. Evet arkadaşlar, buradan da şunu anladım. Ben videoda değilken daha iyi oynuyormuşum. Hayır bak. Oğlum. <sighs> Ee, evet bu sefer bitirip de geldim. Çünkü videodayken oynamayı unutuyorum. Videodayken harbiden daha proyum. Yani neyse arkadaşlar, bir sonraki challenge'ınızı yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle abone olup like yazıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize bye bye.